Biz Miami Havaalanı'ndayız şu anda. Hala arabayı bekliyoruz. Biraz kuyruk vardı. Şimdi Sabri işte halletmeye çalışıyor şu anda. Ee, sabah beşte kalktık ve hiçbir şey yemedik. Dün akşamdan beri açız. O yüzden arabayı alır almaz önce bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra bir bankaya gitmemiz lazım. Sonra da böyle bir parti malzemeleri satan bir dükkan, böyle uygun fiyata bir şeyler bulabilirsek belki öyle bir şey yaparız. Sonra da otele gidip bavullarımızı bırakacağız büyük ihtimalle. Biraz da Duru'nun uyku saatine bağlı olarak değişecek gerçi. Eğer yollarda uyursa belki idare ederiz, otele gitmeyiz hani akşama kadar. Araba koltuğumuzu da getirdik Bahama'dan biz. Ee, onun şeyi de var, böyle kılıfı var. Ee, araba koltukları bedava. Normal uçağa veriyorsun hani bagaj gibi. Ama bedava, hiç para şey yapmıyorlar. Ee, para charge etmiyorlar. Ve, e, biz de böyle o kılıfın içine bir sürü şey aldığımız şeylerden tıkıştırıyoruz. Hani bavulda böyle ağırlık yapmasın diye. O yüzden a-, hem hani arabada kullanıyoruz, iyi oluyor. Hem de dönüşte kılıfın içine bir sürü şey tıkabiliyoruz.
O yüzden, ee, şimdi bir tane de işte o var. Onu taşıması biraz güç ama yapacak bir şey yok artık. İnşallah arabayı alırsak, şu an alıyor galiba. Sabri'de bir hareketlenme var. Ee, alırsak hemen koştura koştura gideceğiz arabamıza. Duru da havaalanının altının üstüne getirdi. Her türlü bavul taşıyan insanın önüne atlayarak bir numaraya yerleşti.
Anne, güzel.
Efendim?
Anne, güzel.
Kucak mı? Ne kucağı? Aa, nereden çıktı bu kucak?
Güzel.
Arabamızı aldık. Şimdi Sabri araba koltuğunu yüklemeye çalışıyor. İçeride canla başla. Duru burada oyun oynuyor. Arabaya biner binmez mi uyur? Uyudu. Acacına uyudu yavrum. Çok açız ya. Beşte uyandık. Hiçbir şey yemedik. Çok açız. Şimdi bir yer bulduk. Hemen dört dakika yürüme mesafesinde orada bir kahvaltı edeceğiz ama şimdi Duru da uyudu. Ne yapacağız bilmiyorum. Arabada devam eder mi bilmem. Neyse, uyanırsa daha iyi aslında, yemek yese. Çok acıktım dedi. <laughs> Normalde Duru'dan hiç beklenmeyen sözler bunlar. Çok acıktım, çok acıktım dedi. Ondan sonra baktım. Uyumuş. Neyse biz şimdi gidelim bakalım. Güzel mamalar bulacak mıyız? Biz geldik şimdi Lincoln Road'da kahvaltı edeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Buraya oturacağız Duru.